Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda 9. sınıf matematiğin ilacı 1. fasikülümüzün 5. sayfasında bulunan test 1'i çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıdaki önermelerin değillerinin doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Değillerinin doğruluk değerlerini sorduğuna dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Şimdi birinci öncülümüze baktığımızda P önermesi eksi 3 kare eşittir 9 demiş. Bakın burada kare sadece 3'ün üzerinde, eksiği kapsamaz. Dolayısıyla buradan çıkan cevap eksi 9 olmalı. Yani önce 3'ün karesini alırız, sonra önüne eksi koyarız. Eksi 9 eşittir 9 doğru bir ifade mi? Hayır, yanlış. O halde P önermemiz 0 denkliğine sahip olacak. İkincisine baktığımızda yandaki ABCD karesi 8 eş bölgeye ayrılmıştır. ABCD karesinin 8'de 3'ü boyanmış. Baktığımızda gerçekten 8 tane eş parçadan 3 tanesi boyanmıştır. Dolayısıyla Q önermesinin doğruluk değeri 1'dir. R'ye baktığımızda 60 saniye 1 dakika yapar. Evet doğru. O zaman R'nin doğruluk değeri de yine 1 olur. Şimdi bizden bunların değillerini istemişti. P'nin değili 1 olmalı. 0'ın değili 1'dir. Q'nun değili 1'in değilinden 0 ve R'nin değili de 1'in değilinden 0. Sırasıyla 1, 0, 0 olacak. Doğru cevap bu yüzden D şıkkı olmalı. İkinci soruda P, Q, R, S birbirinden farklı 4 önermedir. P'nin değili, Q'nun değili önermeleri sırasıyla P ve Q önermelerinin değilleridir. Buna göre P, P'nin değili, Q, Q'nun değili, R ve S önermelerinin kaç farklı doğruluk değeri vardır? Şimdi burada arkadaşlar P ve P'nin değilini aslında tek bir önerme gibi düşünmemiz lazım. Neden? Çünkü P'ye 1 verdiğinizde P'nin değili direkt olarak 0 olacak. Yani zaten P'ye bağlı. Ya da P'ye 0 vermeye kalkarsanız P'nin değilinin direkt 1 olması lazım. O yüzden P ve P'nin değilini tek başına bir önerme gibi algılayalım. Aynı mantıkla Q ve Q'nun değilini tek başına bir önerme gibi algılayacağız. R önermesi ve S önermesi var. Yani toplamda burada 1, 2, 3, 4 farklı önermeden bahsediyor olacağız. 4 önermeden elde edilen doğruluk değeri değer durumu da 2 üzeri 4 eşittir 16 farklı şekilde olur. Doğru cevap B şıkkı olmalı. Üçüncü soruda P ve Q birbirinden farklı iki önermedir. Yukarıdaki tabloda 1 ve 2 durumlarına göre A eksi B artı C artı D işleminin sonucu kaçtır?
Şimdi P ve Q farklı iki önerme. Verilenlere göre A, B, C, D işleminin sonucu sorulmuş. Şimdi baktığınızda P'nin değilinin doğruluk değeri 1 verilmiş. P'nin değili 1 ise o zaman P'nin doğruluk değeri 0 olmalı. Yani A değeri buradan 0 olacak. Diğer taraftan Q'yu 0 olarak vermiş. O zaman Q'nun değerinin 1 olması lazım. C yerine buradan 1 gelecek. Diğer taraftan P 1 ise P'nin değili 0'dır. B'nin yerine yine 0 geldi. Artı D'ye gelelim. Q'nun değili 0 ise kendisi 1 olmalı. D'nin yerine 1 geldi. İşlemi toparlayalım. Sıfırların zaten toplamaya çıkarmaya etkisi yok. 1 artı 1'den doğru cevabımız 2, D şıkkı olacak cevabımız. Dördüncü soruda P ve Q önermeleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? P, Ocak ayı 31 günden oluşur. Evet, gerçekten yılın ilk ayı olan Ocak ayı 31 gündür. Dolayısıyla P'nin doğruluk değeri 1 olmalı. Q 7 sayısı çift bir sayıdır. Yanlış, 7 sayısı bir tek sayıdır arkadaşlar. Bu nedenle Q'nun doğruluk değeri 0 olmalı. O zaman bunlar için hangisi doğru? Bakalım. P Q'ya denk midir? P1 Q0 olduğu için yanlış. Denk değildir. Q 1'dir demiş B şıkkında, yanlış. Q 0'dı. P'nin değeri 0, Q'nun değeri 1. 0 1'e denk mi? Hayır, bu da yanlış. P1, Q'nun değeri Q0 olduğuna göre değeri 1. 1 1'e denktir. Doğru. Cevap buradan D olur. E şıkkını da görelim. P denktir 0 demiş. Yanlış. P1 olmalı. Cevabımız bu nedenle D şıkkı olacak. Beşinci soruda verilenlere göre P, Q'nun değili, R'nin değili ve S önermelerinin sırasıyla doğruluk değerleri hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar burada bakın P'nin değili 0. P'nin değili 0 ise kendisi 1 olmalı. Q'nun 0 eşit olduğunu zaten söylemiş. Diğer taraftan şurada P'nin değilinin değili kullanılmış. P'nin değilinin değili kendisi. P'nin kendisi de 1. O zaman bunun karşılığı 1 olacak. O zaman R'nin doğruluk değeri 1 oldu. Bunun yerine 1 yazalım. Diğer taraftan S'nin değili 1 ise S'nin kendisi 0 olmalı. Şimdi P önermesi, bu arada neyin sorulduğuna çok dikkat edelim arkadaşlar. Burada bazen karışıklık yaşanabilir. P, Q'nun değili, R'nin değili ve S sorulmuş. P önermesi 1. Q'nun değili Q0 olduğuna göre değili 1'dir. R'nin değili var. R 1 ise değili 0. S'nin kendisi 0. Yani 1, 1, 0, 0 olmalı. Doğru cevabımız B şıkkı. 6. soruda Ali, Beril, Can ve Deniz'in bulunduğu 20 kişilik bir sınıfta birbirinden farklı 20 puan alan öğrencilerin yazılı sonuçları sıralaması ile ilgili bir takım bilgiler verilmiş. Buna göre Deniz'in sıralamasının alabileceği kaç farklı değer olduğu sorulmuş. Arkadaşlar burada P'nin doğruluk değeri 1 ise P doğru, Q'nun doğruluk değeri 1 doğru, R'nin doğruluk değeri 1 doğru, S'nin değili 1 olduğuna göre S yanlış olması lazım. Şimdi buna göre Ali'nin önündeki kişi sayısı arkasındaki kişi sayısının bir eksiğidir. Şimdi Ali burada bir yerdeyse eğer, o zaman toplamda 20 kişi var. Bunun bir tanesi Ali. Ali dışında geriye 19 kişi kalmakta. O zaman Ali'nin önündeki kişi sayısının 9, arkasındaki kişi sayısının 10 olması gerekir ki önündeki kişi sayısı arkasındakinden bir eksik olsun. Bu durumda Ali 10. sırada olur. Diğerine geldiğimizde Q önermesi Can Ali'nin hemen arkasındadır demiş. O zaman Can burada 11. sırada olması lazım. R'ye baktığımızda Beril Ali'den yüksek not almıştır. Bu da doğru bir ifade. O zaman Beril Ali'den öndeyse Beril'in burada 10'uncudan önce olması lazım. 9 olabilir, 8 olabilir, 7 olabilir. 1'e kadar tüm ihtimaller var. Diğer taraftan S'ye baktığımızda Deniz Beril'den düşük not almıştır. Bu yanlış bir ifade ise Deniz Beril'den yüksek bir not almış olması lazım. Eğer Deniz Beril'den yüksek alıyorsa da bundan daha önde bir sıralamada olması gerekir. O zaman Deniz'in hani Beril'in en kötü ihtimalinden daha iyi bir ihtimalde olması lazım. Eğer Beril 9. olursa Deniz'in 8. olma ihtimali olur. Eğer tabii bu durumda yani Beril 9. olsa bile Beril 8. 7. 6. yani kısacası Beril'den çok daha önde olması gerekecek. Bu 1. sıraya kadar artmış olabilir. Öyleyse Deniz'in 1'den 8'e kadar toplam 8 farklı sıralama olma ihtimali var. Cevap bu nedenle A şıkkı olmalı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Konunun devamını diğer videolarda bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.